Arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bir bölümünden herkese merhabalar. Ee, yani abone olup like atmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Videoya geçelim. Öncelikle size marketi göstermek istiyorum. Ee, yaz, yaz olduğu için arka plan falan değişti. Video yapmıştım. Pardon, yani yanlış bilgilendirme için. Ee, böyle buradan kostümler falan var. Elmasım yok tabi. Tabi biriktirip alacağım. Yani burada buradan alabildiğimi alırım. Ee, isterseniz bir gameplay yapalım. Hangi karakter? beş efsanevi star hediyesinden de bana Pearl ve Grom çıktı. Bir tane de El Primo kostümü çıktı. Bu çok çıkıyor. El Atomico çıktı. Bende bu vardı. Ama bu da geldi arasına. Güzel oldu. El Primo'yu severim. Ee, başka ne söyleyebilirim? Ha, Pearl, yani ben Grom'u da sevdim. Pearl'ı da sevdim. Yani kırk dört karakterim oldu. Neredeyse yarısından fazla. Neredeyse değil, dört tane karakter yarısından fazla yani. E, şu Rico'yu da alınca Süper Enderler tamamlanacak. Bir Rico'yu alamadım. Burada benim Piper'ım var. Piper'ım özgün. Biliyorsunuz ki Brawl Stars'ta Piper'la Rico sevgili Brawl Stars'ta. Yani bu da nasıl bir tane robota baktıysa artık. Ee, şimdi sizlerle beraber Piper oynayalım. Piper severim. Güzel karakter. Bakayım uygun mu? Pek uygun değil. Ee, bu haritaya ne alınır biliyor musunuz? Edgar, Edgar seviyor, sevmiyorum aslında Edgar'ı ben. O yüzden Edgar almayacağım. Mortis mi alsam mı? Mortis alayım mı sen? Ee, ne alacağım? Ee, Mortis ne alsam? Arkadaşlar karar verip geliyorum. Evet arkadaşlar, hangi karakteri seçeceğimi seçtim. Ee, bunun da P S G Shelly'sini alıyorum. Yani bu da var ama ben bunu da seviyorum yani. Bu da güzel bir kostüm. Zaten bu sanırsam yani bir yan hesabımdan bakayım be. Şey diye tahmin ediyorum ben. Oyunculara verilmiyor. Bende yok o kostümden. Bakalım hemen. Yani verilmiyor diye biliyorum ben. Ama bakacağız, göreceğiz. Bu, bu arada buna da Crow çıktı. Crow severim. Aa, alınabiliyormuş. Ama bana bedava gelmişti. Bilmiyorum. Zaten bu ikisi bedava veriliyor. Onun dışında bilmiyorum. Neyse boş ver.
Normal ana hesaba geç. Bir gameplay yapalım. Ee, sonra da yani bilmiyorum. Biraz videolar artık boş oluyor. İnsanlar izlemiyor. Ama neden izlemiyorsunuz? Yani. Ben de o yüzden edit videosu çekmek zorunda kalıyorum. Bu arada arkadaşlar etkinlik bittiği için artık e, toksikliğe devam. Yani toksiklik iyidir. Ee, şuradan şunu kesebilir miyim? Ee, onu kesemem ama seni kesebilirim. Kestim. Tamam. Çok güzel. Ee, şöyle şu kutuyu da alalım. Burada adam var mı? Yok. Artık var. El Primo geliyor. Darli geliyor. Dar Şu ikisinde yakın dövüşçü olduğu için ben alamam onları. Ama ultim doldu. Şimdi bittin sen. Gel buraya. Tara'yı kesebilirim. Tara. Tara yaklaş bana. Tara. Gel buraya. Oy, burada El iki tane El Primo. Lan gelme üstüme. Bu bana ultisi atacak. bir, iki, üç, dört. Tamam, dört kişi var. Darli'yi öldürün. Sonra siz kapışın. Bana dalmayacaksınız değil mi ikiniz? Bunlar takım mı lan? Bunlar takım olmuş. Vay. Ben hiç takım oluyor muyum arkadaşlar? Benim videolarda takım olduğumu gördünüz mü? Görmediniz. Çünkü video dışında <laughs> takım oluyorum. Takım olmak yani o zaman çift hesaplaşma oyun. Aga bunlar bana bunlar bana atlayacak. Bunlar bana atlayacak. Kaçmam gerek. Şöyle Darli yardım et, takım olalım mı? Darli. Şu an çok ortada bir maç geçiyor. Bunlar ulti. Lan bana ne saldırıyorsun oğlum? Bu ikisi zaten takım olmuş. Herkes bana karşı lan. Üç, üçlü takım. Hayır. Açtım lan du. Hayır hayır hayır, öldüm ya. Arkadaşlar bunlar takım olmasaydı yenerdim. Yani bunlar dalardı birbirlerine. Biçerdim aç ama olmadı.
Ne yapalım, canın sağ olsun. Neyse. Star drop bir tane. Ender çıktı. Çok bir şey de beklemeyelim. Bu videoluktan da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Bop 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 bam bam. Ya da bitirmeyek maçı. Bir tane de Shelly oynayalım. Yok Shelly diyorum ya. Ama bu sefer dostluk savaşı. Ve kendi haritalarımdan birinde oynayalım. Ee, bu güzel. Bunu gönderelim. Bu güzel bir şey. Size göstereyim hatta. Hızlı bir karakter alayım. Hızlı ne var? Hızlı bende Mortis var. Mortis alayım. Size haritayı göstereceğim. Ee, bu haritayı ben yaptım. İsmi Orman Futbolu. Eğer bu gelirse size bunu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir şey. Yani böyle daha çok çalılıklarla böyle gizli bir şey. Burada Jackie'nin şeyi aksesuarı çok işe yarıyor. Ee, ta, e, aksesuarı bastığınızda şey oluyor. Gözükmüyor. Yani nasıl desem. Aksesuarı var ya onun tamir etme. Mesela burası kırık diyelim. Ben buraya geldim. Jackie ile. Aksesuarı bastım. Çalıda saklanıyorum ya. Benim çalıyı göremiyorlar. Ee, size de son olarak bir trick shot yapayım. Pek biraz kötüyüm ama olmadı. Bir dakika. Hazırlanmam gerek. Son iki üç lan. Ee, bir saat sonra yani. Bir saat sonra anca yaparım. Şöyle. Lan ben eskiden yapıyordum bu haritada mı? Ben mi bir şey yap? Yani aga biraz da şöyle yani siz trickshot diye sayarsınız artık. Oy Mortis ringararu. Öyle böyle işte. Ee, sonra bir de arkadaşlar e, kulübümüz var. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. İsmi M S V L Duş. Davetliler. Bu arada davet atıyorsunuz ya hani. Oraya Selman'dan geldim yazın. Size direkt kıdemli üye yapayım. Tamam mı? Bay bay. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Unutanları unutanlara meydanda ya yapıştırıyoruz. Şaka şaka.